Arkadaşlar bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle güzel bir tane çam ağacı yeri yapacağız. Tam da şu şehrin içine yapacağız. Yeni yılbaşı serimizin. Bir önceki videomuzu hatırlarsanız bir önceki yılbaşı videomuzun golem farmı yapmıştık şuralarda falandım. Tam da hatırlamıyorum. Göstereyim hatta size arkadaşlar. Bir önceki bölümde izlemeyenler kanala gidip izleyebilir arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Şuralarda bir yerlerdeydim. Tam da hatırlamadığım için gösteremiyorum. Şehrin içini bundan sonra daha uzak yapmayacağım ya. Şuralardaydım. Bir de arkadaşlar Kral Bozay'ın bölümünde de şuraya patlatmıştık. Neco'nun evini biraz sık sinirlendi bir önceki videomuzda. Şuralardaydı. Buradan geliyorduk, öldürüyorduk işte. Tam da burada duruyorlar. Arkadaşlar burayı da birazcık geliştireceğiz daha sonralardan. Şöyle. Burada şeyimiz var mıydı? Yok ya. Şunu alalım bari. Şu lav kova, kovası da nedir? Nedir için kullanacağız arkadaşlar? Nedir portalı için? Şöyle gidelim de açıktım ya. Şöyle tam da şehrin içi yapsak hiç fena olmaz arkadaşlar. Ha, tam da buraya patlatmıştı arkadaşlar, Kral Boza'yı izledim. Ama şu anki planımız çok iyi gidiyor. Yakından ikisinden birisini tuzağa düşüreceğiz, hapishaneye atacağız. Evet. Onu da bir sonraki bölümümüzde veya başka bir bölümde yaparız. Herhalde şuralardaydım. Hmm. Şuralara bir yerde yaparsak hiç güzel, hiç de fena olmaz. Arkadaşlar çıktım yani. Şuradan havuç alayım bari. Şunları koyayım biz ilk. Allah kahretmesin şey oldu. Neyse arkadaşlar hallederiz biz burayı da.
Daha sonra düzel düzelteceğiz buraları hep. Dur şunu açayım şöyle. Burada şey olmuş ya. Neyse. İki tane, ay dört tane bizde kaldı. Şu ikisi kalsın. Tamam. Şimdi nereye yapacağımızı hemen seçelim. Şu aslında tepelerde yapsak güzel olur diye düşünüyorum. Çıkabilirsek. Tabii. Şimdi şöyle şuradan bir bakalım nereye yapalım diyeyim. Şunu kaldırıp şuraya yapsak güzel olur da. Ya da şöyle başka bir yere yapabiliriz. He, evet arkadaşlar, tam da şura çok iyi olur bura. Hemen şöyle toprak bloklarımızı dizelim. Büyük bir alan yapmayı düşünüyorum. Tabii biraz günde lazım. Şöyle bir ölçelim. beş, altı, yedi, sekizi diğer kareye de sekiz yapacağız. beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuralarda dolduralım. Hemen. Çok fazla büyük yapmayacak, yapmayacağımız için birazcık küçük yapsak yeter bence arkadaşlar. Şöyle koyalım. Toprak kalmadı şuradan. Alalım. Böyle devam ettirelim biraz. Umarım yeter. Birazcık bir üste daha çıkalım şöyle. Şu evi ortadan kaldırmamız gerekiyor bir de üstüne. Neyse arkadaşlar, videodan sonra ben bunu yapacağım. Birazcık düzelteceğim buraları. Büyük ihtimal toprak yetmeyecekti. Bu arada arkadaşlar Y G N ekibinden Neçom yeni kanal açacakmış. Yani yarın da olabilir, bugün de olabilir. Adı da, adı da tam bilmediğim için açınca ben size söylerim. Arkadaşlar ben toprak alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar toprak bloğunu alıp geldim. Şimdi devam ettirebiliriz. Şuradan çıkalım. Tamam. Şimdi bir de şura aşağıya böyle yapacağız.
Şimdi arkadaşlar bunların çimlenmesi beklerken biz de ağacımızı ko- koyalım. Ondan önce biraz günde almamız gerekiyor da. Şu laleleri de ekeceğiz birazdan. Şimdi birazcık çimlenmesi bekleyeceğiz. O sırada biz de yün toplayalım. Şöyle çiftliğimizden. Kral Bozay da izin verdi çiftliğine girmemize. O yüzden alıp yapabiliriz oradan da. Bizim evimiz neredeydi unuttum. <laughs> Heh, şurada. Şurada köy farmıysa tam da şuralardaydı. Sürekli unutuyorum arkadaşlar evin nerede olduğunu. Da alışamadık bir türlü. Çöl krallığı gibi büyük, küçük bir yer değil ki. Alışalım. Uyumamız da gerekiyor. Buradan çıkabilirsek. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen yünlerimizi almamız gerekiyor. Gidebilirsek inşallah. Çiftliğimizin de nerede olduğunu unuttum ya. Şu makas da lazım da. Şu almayı unuttum. Arkadaşlar ben yünleri toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar sonunda ağacımız bitti. Şöyle bakın nasıl oldum. Yorumlara yazın şöyle. Laleler dizdim. Burada iki bin yirmi altı şeyim. yirmiyi eklemedim. iki bin yani. Burada böyle çam ağacımız var. Yünleri de toplayamadığım için maalesef böyle oldum. Bir şey olmaz, sizde nasıl olmuş yorumlara yazın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın.